Hiç düşündün mü? Hayatında neden bazı şeyler seni hiç bulmuyor? Çabalıyorsun, dua ediyorsun, hayal kuruyorsun. Ama sanki evren seninle aynı dili konuşmuyor. Peki ya aslında konuşuyor ama sen o frekansta değilsen? İşte şimdi hayatını değiştirebilecek o gerçeği duyacaksın. Enerjin, hayatının görünmeyen altyapısıdır. Her düşüncen, her duygun, hatta her inancın kendine ait bir titreşim yayar. Ve bu titreşim hayatına çektiğin her şeyi belirler. Hayat bir aynadır. Sen içinden ne geçiriyorsan dışarıda da onu görürsün. Sen ben değersizim dediğinde sana bunu kanıtlayacak olaylar sıralanır. Ama ben değerliyim, hazırım ve layığım dediğinde bu kez seni ödüllendirecek kapılar açılır. Burası artık kırılma noktası. Frekansını, enerjini ve titreşimini fark etmek zorundasın. Çünkü gerçek dönüşüm içeriden başlar. Dış dünyada neyi değiştirmek istiyorsan önce iç dünyanda onun frekansına çıkmalısın. Bu videoda sana adım adım öğreteceğim şey şu. Enerjini nasıl hizalayabilirsin? Frekansını nasıl yükseltebilirsin? Ve en önemlisi isteklerini evrenden nasıl çağırabilirsin? Hazırsan şimdi hayatının kontrolünü geri alma zamanı. Sen her gün kaygı içindeysen evren sana daha fazla kaygı getirecek. Çünkü yaydığın titreşim bu. Ama sen minnet doluysan o zaman bolluk kapıları kendiliğinden açılır. Çünkü evren duyguya cevap verir. Bak, bu çok kritik bir gerçek. İsteklerin değil, enerjin karşılık bulur. Yeni bir işe girmek istiyorum diyorsun ama içinde başaramam korkusu varsa evren senin niyetine değil frekansına cevap verir. Yani ben yapamam diyen enerjiyi onaylar. Frekansını dönüştürmek, düşüncelerini değiştirmekle başlar. Ama sadece pozitif düşünmek yetmez. İnançla beslenmeyen düşünce etkisizdir. Gerçek inanç, hücrelerine kadar hissettiğin bir frekanstır. İç sesin, evet bu mümkün dediğinde. İşte o zaman enerji değişir. Bu yüzden önce kendini gözlemlemen gerek. Her sabah kalktığında zihninde ne var? Gece uyumadan önce içine dolan duygular ne? İşte o anlar tüm hayatının tonunu belirliyor. Sen farkında olmadan yayın yapıyorsun. Ve bu yayın tüm kaderini inşa ediyor. Enerji bir seçimdir. Ama bu seçimi çoğu zaman bilinçsiz yaparsın. Sana ait olmayan düşünceler, toplumdan, ailenden, geçmişten gelen korkular, bunların hepsi sen fark etmeden enerjini belirler. Mesela ben bunu hak etmiyorum diyorsun ya.
Bu cümle çocukken duyduğun bir eleştiriden bile geliyor olabilir. Ve sen bunu gerçek zannedip hayatını o frekanstan yaşıyorsun. İşte bu yüzden enerjini değiştirmek istiyorsan önce hikayeni sorgulamalısın. Neye inanıyorsun, neyi hak ettiğini düşünüyorsun. Gerçekten senin mi bu inançlar, yoksa sana yüklenen eski yazılımlar mı? Bilinçaltı geçmişin enerjisini bugüne taşır. Sen bugün kendini yalnız, başarısız veya yetersiz hissediyorsan, bu duygular sadece bugüne ait değildir. O eski frekanslar hala aktif ve sen bugünü onlarla yaşamaya çalışıyorsun. Ama işin güzelliği burada başlıyor. Enerji değiştirilebilir, frekans yükseltilebilir ve hayat yeniden kodlanabilir. İlk adım, kendine şu soruyu sormak: ben neyin enerjisini taşıyorum? Cevabın içinde ise yolculuk başlamış demektir. Ve bu yolculukta seni bekleyen şey kendini yeniden yaratmaktır. Çünkü sen sadece geçmişin değil, aynı zamanda geleceğin titreşimisin. Her insan bir yayın istasyonudur. Sen de sürekli bir sinyal gönderiyorsun. Düşüncelerinle, duygularınla, sözlerinle ve bu sinyal sen fark etmesen bile hayatına yön veriyor. Peki sen hangi kanaldasın? Kaygı mı yayıyorsun yoksa güven mi? Yetersizlik mi yoksa bolluk bilinci mi? Çünkü sen hangi frekansta yayın yapıyorsan evren de o kanaldan cevap verir. Unutma, çekim yasası çalışıyor. Ama herkesin sandığı gibi sadece istemekle değil, uymakla çalışıyor. Senin frekansın o isteğin enerjisine uyduğunda işte o zaman gerçek çekim başlar. Bir arzuyu hissetmeden istemek, radyo frekansı tutmayan bir cihaz gibidir. Sinyal gider ama bağlantı kurulamaz. O yüzden önce hissedeceksin. İsteklerini yaşarmış gibi hissedeceksin. Ve o hissin içinde sabit kalacaksın. Bu kolay mı? Hayır. Ama mümkün mü? Evet. Çünkü sen enerjini bilinçli bir şekilde yönetebilecek kadar güçlü bir varlıksın. Yeter ki nasıl yapacağını öğren. Yeter ki kendini tanımaya cesaret et. Enerji bir düzey değil, bir hal ve o hal senin seçimindir. Bugün bile, şu an bile frekansını değiştirme şansın var. Bunu yapmak için sihirli bir yönteme değil, sadece farkındalığa ve sürekliliğe ihtiyacın var. Çünkü evren devam eden niyetin karşısında sessiz kalmaz. İlk adım, farkındalık günlüğü tut. Her sabah ve her akşam ne düşündüğünü, ne hissettiğini yaz. Korkularını, umutlarını, içindeki sesi. Bu seni kendinle yüzleştirir ve seni otomatik düşüncelerden özgürleştirir.
İkinci adım, şükran pratiği. Şükretmek en hızlı frekans yükselticidir. Her gün minnet duyduğun üç şeyi yaz. Basit şeyler bile olabilir. Güzel bir çay, aldığın bir mesaj, sağlıklı uyanmak. Çünkü şükreden kalp bollukla hizalanır. Üçüncü adım, duyguyu hissetme egzersizi. İstediğin şeyi yaşarken nasıl hissedeceğini düşün. Gözlerini kapat, o an oradaymış gibi o hissi yaşat kendine. Ne kadar sık yaparsan o kadar hızlı değişirsin. Ve dördüncü adım, kendinle konuş. İç sesin seni aşağı mı çekiyor? O zaman onunla konuş. Bu bana ait değil, de. Ben artık farklı bir enerjiyi seçiyorum, de. Çünkü zihnin senin komutlarını bekliyor. Sen ne dersen onu gerçek kabul ediyor ve onu tüm varlığına yaymaya başlıyor. İşte bu uygulamalarla enerjini dönüştürmeye başlarsın. Ama unutma, devamlılık dönüşümün anahtarıdır. Bir gün değil, her gün yapmalısın. Çünkü frekans tekrarla sabitlenir. Hayat sana hep aynı şeyleri mi getiriyor? Aynı döngüler, aynı hayal kırıklıkları, aynı çıkmazlar. Bu bir tesadüf değil. Bu senin enerjinin yankısı. Sen değişmedikçe sonuçlar da değişmeyecek. İşte bu yüzden frekans çalışması sadece pozitif düşünmek gibi yüzeysel bir şey değildir. Bu bir dönüşüm sanatıdır. Bir zihinsel devrimdir. Ve bu devrim alışkanlıklarının ötesine geçmeni ister. Her gün aynı enerjide kalmak kolaydır. Alıştığın korkuya, kaygıya, yetersizlik hissine sığınmak kolaydır. Çünkü tanıdıktır. Ama asıl cesaret kendine şunu diyebilmektir. Ben artık farklı bir enerji seçiyorum. İşte bu karar her şeyi değiştirir. Çünkü enerji değiştiğinde gerçeklik de değişir. Sen ben değerliyim dediğinde evren yeni yollar yaratmaya başlar. Sen ben zaten oldum dediğinde olman gereken hal kapını çalar. Hayat senin titreşimlerini okuyan bir sistemdir. Ne verdiysen onu çoğaltır. Ne gönderdiysen onu büyütür. Ve bu sistem seni kandırmaz. Seninle işbirliği yapar. Ama önce sen kendinle işbirliği yapmalısın. Artık şunu fark et. Enerjin senin sorumluluğundur. Kimse senin yerine onu yükseltemez. Kimse senin yerine o kararı veremez. Sadece sen. Ve sen bunu yapabilecek güçtesin. Evrenle uyum. İşte gerçek sıçrama. Burada başlar. Sen isteklerini sadece istemiyorsun, onları çağırıyorsun. Ama onları gerçekten çağırmak için evrenin dilini öğrenmen gerekir. Ve evrenin dili sadece kelimeler değil, titreşimdir, histir, frekanstır.
Şöyle düşün. Sen bir şey istediğinde ama içinde hala olmaz ki, zaten ben kimim ki? Benim başıma güzel şeyler gelmez ki diyorsan, evren bu iç frekansı esas alır. Bu yüzden gerçek dua sadece dilinle değil kalbinle, inancınla, titreşiminle yapılır. Bir şeyi istemekle onu olmuş gibi hissetmek arasında kocaman bir fark vardır. Ve o fark senin gerçekliğini belirler. Evrenin sana cevabı geciktiğinde o seni cezalandırmıyor. Sadece frekanslar uyuşmuyor. Sen hala korkuda, eksiklikte, şüphedeysen o seni kendinle yüzleştiriyor. Sana diyor ki, içeriği değiştir ki dışarıyı dönüştüreyim. Ve işte burası çok kıymetli. İsteklerine layık olduğunu hissettiğin an, o istek zaten sana doğru yola çıkmıştır. İzin ver, olur. Direnme, ak. Kontrol etme, güven. Çünkü enerji baskıyla değil, teslimiyetle yükselir. Ve teslimiyet frekansın en saf halidir. O halde bırak artık savaşmayı, zorlamayı ve frekansınla barış yap. Şimdi sana gerçek bir enerji dönüşüm ritüeli vereceğim. Bu sadece teoride kalmasın, yaşamına da dokunsun. Her sabah uyandıktan sonra şu üç cümleyi yüksek sesle söyle. Bugün benim için mucize dolu bir gün. Evrenle uyum içindeyim. Olmak istediğim frekanstayım. Bu basit gibi görünebilir ama her gün tekrarlanan söz bilinçaltını yeniden programlar. Zihnin buna önce inanmaz belki ama tekrarlandıkça gerçekliğe dönüşür. Ardından iki dakikalık bir görselleştirme yap. Gözlerini kapat, derin nefes al. İstediğin şeyi çoktan elde etmişsin gibi düşün. O an ne hissediyorsun? Sevinç mi? Huzur mu? İşte o hissi bedeninde dolaştır. Kalbinin attığını hisset, gülümse ve sonra şu cümleyi fısılda. Oldu. Zaten olmuştu. Bu frekans olma frekansıdır. Olacak değil, olmuş gibi hissetmek. Evren en çok bu dile cevap verir. Ve gün içinde zihnin seni eski enerjine çekmeye çalıştığında kendine bir sinyal ver. Elini kalbine koy ve şu an enerjimi seçiyorum de. Korkuyu değil, sevgiyi. Eksikliği değil, bolluğu. Zihni değil, sezgiyi. Unutma, bu bir savaş değil. Bu bir hatırlayış. Sen zaten o frekansın içindeydin. Sadece tekrar oraya dönmen gerekiyordu. Belki şu an diyorsun ki, ben bu enerjiyi sürdüremiyorum.
Bazen yüksek hissediyorum, bazen düşüyorum. İyi haber. Bu çok normal. Enerji düz bir çizgi değildir. Dalgalanır, değişir, dönüşür. Ama mesele düşmek değil. Mesele düştüğünü fark edip geri dönebilmek. İşte o anda sen artık eski sen değilsindir. Çünkü farkındalık oluşmuştur. Enerjini yükseltmenin en büyük düşmanı nedir biliyor musun? Dışsal onay arayışı. Beni sevsinler. Beni kabul etsinler. Beni beğensinler. Oysa evrenin senden beklediği şey önce senin kendini onaylaman. Sen kendini değersiz gördükçe evren de sana bunu yansıtmaya devam eder. Ve şunu unutma, enerji düzeyin çevreni de belirler. Yüksek bir frekansa geçtiğinde artık bazı insanlar sana ağır gelir. Bazı ortamlar seni sıkar. Çünkü sen başka bir titreşime geçmişsindir artık. Bu yüzden frekans yükseltmek sadece yeni şeyleri çekmek değil, aynı zamanda eski olanlardan özgürleşmektir. Bazı vedalar yükselişin işaretidir ve bu da sürecin bir parçasıdır. Sen artık eski sen değilsin. Ve bu farkındalık her şeyin başlangıcı. Çünkü sen kendi gerçekliğini yeniden yazmaya başladın. Ve şimdi bu yolculuğun son sahnesine geldik. Ama aslında bu bir son değil. Bu senin için yeni bir başlangıç. Çünkü artık sen enerjinin farkında olan birisin. Frekansını değiştirme gücüne sahip olduğunu bilen birisin. Ve bu bilgi seni artık eski halinden özgür kılıyor. Unutma, İsteklerin senden uzak değil. Sadece senin yeni halini bekliyorlar. Onları çekebilmek için senin de onlara uygun hale gelmen gerekiyor. Bu videoda anlattıklarımız sadece bir öğreti değil, bir dönüşüm çağrısıydı. Çünkü sen sadece izleyici değilsin. Sen aynı zamanda yaratıcısın. Enerjini yönetmeyi öğrendiğinde hayatındaki tüm kapılar yavaş yavaş açılacak. Tesadüf sandığın rastlantılar aslında senin frekansının cevabıdır. Hayat sana karşı değil, seninle birlikte çalışmak istiyor ve şimdi sana son bir cümle bırakmak istiyorum. Bu cümle her şeyin özüdür. Sen değiştiğinde her şey değişir. Bu cümleyi hayatının merkezine koy. Çünkü senin enerjin, senin duaların, senin seçimlerin, senin dönüşümündür. Artık hazır olduğuna göre kalk, silkelen, derin bir nefes al ve yeni frekansınla buluş. Çünkü hayat seni bekliyor, hem de tam olduğun halinle.